Bu konuyla ilgili tekrar görüşüp toplantıya devam ederiz.
Kusura bakmayın,
Nihayet.
İstediğiniz zaman da başlayabiliriz.
As you can see, some types of brain tumor block the normal circulation of fluid around the brain.
Hiç mi görüşemeyeceğiz? Ama çok özlerim ben seni.
Bak anneciğim, insanlar boşanabilirler bir tane. Bu dünyanın sonu değil, ucunda ölüm yok. Boşanan insanlar birbirlerini sevmeye devam edebilirler, hele ki çocuklarını. Sevmekten vazgeçebilirler mi? Bu bir tane.
Ona yalan söylemeyin. İkiniz mutlu değilsiniz. Mutluluk oyunu oynuyorsunuz yanımda. Mutlu insanlar ayrı evlerde yaşamaz. Boşanmaya da çalışmaz. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz?
Is trapped inside the skull.
Sinem.
As you see in slides A and B, to drain this fluid,
İyi misin sen? Bakmıyorsun hiçbir şeye.
the given instructions.
İyiyim ya.
Söylediğim gibi kitle zaten aşağı yukarı markayı biliyor. Bu kampanya satışları daha da arttıracak. O zaman en kısa sürede tekrar görüşüyoruz.
Ali Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben hiçbir şey düşünmüyorum. Siz aynen böyle devam edin.
Babaanne hadi akvaryuma geç kalıyoruz.
Vallahi çiçek gibi oldu ev. Ellerinize sağlık.
Hadi aferin.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım Esma.
Geç kalmayak.
Yürü. Yürü kızım.
Gel Memocan.
Ya Sinem, şunu gördün mü? Şuna bak bak. Hı? Londra'ya gelmişken müzikale gitmemek olur mu? Ne diyorsun?
Allah'ım yarabbim.
Bak biletleri bile aldım. Hem de en başta.
Baksana büyük.
He.
Ya dede ben büfeye gideceğim.
Parayı var mı?
Var. Yağmur ormanlarda görüşürüz.
Yağmur ormanları ne demek lan? Bak o sen neredeysen?
Selfie'ye çekeyim ha.
Oğlum ver. Ağabacı çeksin.
Olmaz ha. Böyle daha havalı oluyor.
Allah'ım aşkına.
Sinem'in de aklına şaşıyam ha. Sen bacak kadar çocuğu bırak babanın yanına. Kalk git ta gavur ellerine iş icabı hem de aylarca tek başıya.
Yahu bizim Ali kendine bakamaz. Memo'ya nasıl bakacak? Allah Allah, akıl fikir kalmamış bu insanlarda.
Gerçi o da ne yapsın kızcağız, mecbur iş icabı.
Ne mecburiyeti Esma? Askeriyede mi çalışıyor bu? Ha? Devlet memuru mu? Ne mecburiyeti?
Agam kariyer, kariyer.
Kariyer ne lan?
Kariyer değil ha. Kariyer. Sen karının gazını değilsen, ben karının k'sini diyeyim.
Ha, anlamışım. <laughs> Kariyer ne peki?
Allah onu hiç bilmeyeyim.
Hem bilmişsen, hem iki saat ne yemeğe konuşuyorsan. Hayvan oğlu hayvan.
Dede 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 dede. Dede. Dede hadi gel. Gel şu timsahları gördün mü hadi.
Ha, timsah değil.
Ben timsaha bakamıyorum.
Gel.
Anam.
Hi, do you have time? I'm in Istanbul.
Oh, really? Nothing in the press about it.
Uh, I came without notice this time. I was in Moscow. It was very tiring, so I thought a two-day rest in Istanbul would be nice. I really want to see you, Ellie.
Look, Kristen, I would like to, but my son is staying at my place.
Uh, it doesn't have to be long. Half hour. Let's have a drink.
Beş dakikaya çay hazır ağam. Ha bu arada şimdi Ali ağam aradı. İşi çıkmış, siz yemeği yiyin dedi.
İyi, tamam.
Tamam.
Nasıl? Beğendin mi hediyeler?
Ya dede beğenmez miyim ya? En çok da şu kasketi beğendim.
Yapma be!
Yaşayasın sen.
Ya bana bak, Urfa'dan getirdiğimi sakladın değil mi? Yani bundan sonra her gelişimde Urfa'dan bir tane kasket getireceğim. Bir de pışığı alacaktım, unuttum.
Gerek yok, bu benim, bana yeter işte.
Çak be!
Ben bakarım.
Şunlara bak.
Anneanne dedi.
Aa.
Hoş geldiniz.
Aman da canım torunum benim.
Hadi gelin hadi hadi.
Bana bak, çıkar bakayım onu başından. Ne o öyle? Ha? Aşiret çocuğu gibi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk efendim.
Hay Allah, siz ne zaman geldiniz? Biz de yemek getirmiştik Mehmetcan'a.
Ben alayım ablam. Ver.
Ne zahmet ettiniz. Yemek işini biz hallettiydik. Ayakta kaldınız. Buyurun, buyurun, oturun şöyle.
Aa yok efendim, e, rahatsız olmayın. Biz gidelim.
Ya dede kalsaydınız daha yemek yiyeceğiz şimdi.
Affedersin Adnan ama nereye gidiyoruz acaba? Görmüyor musun çocuğun aklını çelmişler. Bir bırakalım bir de Urfa'ya mı götürsünler?
Nur saçmalama. Hadi gidelim artık. Efendim başka bir zaman geliriz, uzun uzun sohbet ederiz. Gidelim Nur. Siz rahatsız olmayın.
Allah'tan ev hala eve benziyor. Ben şimdiye çoktan ahıra döndürmüşlerdir diyordum.
Anlamadım. Ahır mı?
Bunlar destursuz gelmişler. Dillerinin kemiği de yok. Ahır dediğin yerde hayvanlar yaşar. Sen ne demek istiyorsun Nur Hanım?
Aa, durduk yerde ayıp oluyor ama.
Bırak Esma bırak. Boş boş konuşuyorlar işte, görmüyor musun?
Aa, bir dakika. Bir dakika. Öyle dağdan gelip bağdakine sataşamazsınız. Yok öyle. Kelimelere dikkat edeceğiz değil mi?
Etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Ne oluyor? Ha? Ne oluyor lan?
Ağam sakin ol.
Ya baksana. Oğlumun evine gelmiş bana poz kesiyor.
Ağam sakin olsa iyi olacak. Sen sakin olmazsan ben hiç sakin olmam. Bu karıyı bilmiyorum ama yanındaki herif var ya, buradan hayatta çıkamaz.
Höst, çocuk var evde.
Neyse neyse biz gidelim artık. Ufaklık görüşürüz. Torunum benim.
Hadi canım selametle kardeşim. Selametle hadi.
Geldiğimize geleceğimize pişman olduk zaten.
Sanki biz çağırdık uğursuz kademsiz.
Gördün mü bak çöktüler gene torunumuzun üst başının üstüne. Ay biz nereden tanıdık bunları ya? Tanımaz olaydık ya. Vallahi boşandık da kurtulalım.
Sanki tapusunu üstümüze aldık torunum. Allah Allah.
Size de eğlence çıktı bakayım he.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.